Son beş haftada Kral Pop T V Top yirmi listesinde bir numara olan isimler. Kral Pop T V Top yirmi listesinde ilk olarak on üç yirmi Haziran Top yirmi listesine göz atıyoruz. Zirvede Sebastian isimli şarkısıyla Volga Tamöz ve Hande Yener yer alıyor. yirmi yirmi yedi Haziran Top yirmi listesinde ise bir numarada Sıla yer alıyor. Şarkısının ismi Hediye. yirmi yedi Haziran dört Temmuz Top yirmi listesinde ise zirvede karşımıza Hayat İki Bilet isimli şarkısıyla Deniz Seki çıkıyor. dört on bir Temmuz Top yirmi listesinde ise İrem Derici Değmezsin Ağlamaya şarkısıyla zirvede yer alıyor. Son olarak on bir on sekiz Temmuz Top yirmi listesine göz atıyoruz. on bir on sekiz Temmuz Top yirmi listesinde bir numarada Mustafa Ceceli Gül Rengi isimli şarkısıyla yer alıyor. İşte son haftalarda elde edilen sonuçlara göre karşınızda zirvedekiler. Volga Tamöz ve Hande Yener, Sebastian. Sıla, Hediye. Deniz Seki, Hayat İki Bilet. İrem Derici, Değmezsin Ağlamaya. Mustafa Ceceli, Gül Rengi.